Neden böyle?
Eşim bana Eşim bana biraz önce dedi ki oynuyorsun dedi.
Ne oldu? Rahatsız mı oldun? Bir dakika.
Oynuyorsun, hala
Tabii ki oynuyorsun.
Bence siz oynuyorsunuz.
Niye oynuyoruz? Neden oynuyoruz?
Yani.
Neden oynuyoruz? Söyler misin niye oynadığımızı?
Söyleyeceğim zamanı gelince. Bekliyorum şu anda.
Hayır, neyi bekliyorsun?
Her şeyin farkındayım.
Neyin farkında? Söyler misin?
Evrim iyi yorum yapınca hiçbir şey yapmıyorsun.
Zamanı gelince söyleyeceğim.
Neyi hayır, söyleyebilirsin. Açık ol, net ol. Burası televizyon. İnsanlar da öğrensin.
Bugün değil, yarın söyleyeceğim.
Biz de merak ediyoruz.
Yarın söyleyeceğim.
Hayır, şimdi ben bunu anlamıyorum. Saçı beğendiysem, onu hata bulduysam, şov saçı, şov saçı tamam. Ama ben beğenmedim. Bunu ben söyleyemez miyim? Ah, harika olmuş. Onu da dediğim oldu. Evrim'e de söylediğim oldu dün.
Saadet, sence de makyajı...
Ya Özge Hanım, ben yorum yapmak istemiyorum çünkü yani eleştirileri açık değiller. Hiçbiri değil yani. Ben onu gözlemliyorum. Arkadaşlarla iyi olursan iyi, kötü olursan bağırıyorlar. Biz nasıl eleştiri yapabileceğiz ki böyle?
Tamam, siz beğenmediniz o zaman.
Tamam, ya.
böyle bir şov saçı. Evet, Şov saçı ama ben beğenmedim diyorsunuz. Şov saçı dediniz çünkü en son, yanlış mı duydum Ramazan?
Şov saçı tabii ki.
Ha, şov saçı ama benim tarzım değil ve ben beğenmedim bu şov saçını diyorsunuz. Öyle anladım.
Evet. Yani Şimdi bu şekilde üstümüze gelinmenin bir anlamı yok.
Tamam.
Ama tarz...
Sence kim haklı? Kim ikili oynuyor?
Yani bence Güvenler ikili oynuyor. Çünkü bu taraf daha profesyonel olduğu için bakış açısı daha farklı.
Evet. Siz nasıl buldunuz?
Yani bu kadar şeyden sonra zaten çok söylenecek bir şeyimiz kalmadı ama şimdi saç dediğim gibi yine aynı şey söylenmiş olacak ama ben şov saçından çok anlamıyorum. Güzel mi? Güzel duruyor. Yüksekliği güzel. Hatalarını bilemem. Ama baktığım zaman güzel duruyor. Makyajı Dilan yorumlayacak.
Yani saçı beğendiniz mi?
Yani saçı beğendim çünkü dediğim gibi acemi olduğum bir konuydu dedim ya. Yani beğendim, güzel duruyor. Baktığın zaman güzel emek verilmiş. Değişik aksiyonlar yapılmış yani güzel bence. Bayağı emek var. Şimdi biz ikimiz de acemiydik Evrim'le. Evet, bizim hatalarımız tabii ki olabilir. Sizden daha böyle daha emek gerektiren, daha hani çarpıcı bir şey beklerdim. Hani şu, hayır bakın gülmeyin ama böyle biz eleştiri yaparken hep güleceksiniz. Biz böyle şey, böyle saçma bir konuma düşüyoruz. Size kötü,
Peki sen kuaförsen, bir saniye, kuaförsen neden şov saçlarını görmedin? Bak,
bunun açıklamasını yapmıştım az önce ama dinlememişsin yine. Sen sadece benim her söylediğim ters algılıyorsun. Ben yine sana güzel bir şey söyledim aslında. Yine sen kötüye çektin. Diyorum ki siz dediniz ki biz şovlara çıktık. Biz ikimiz de tamamen yabancıyız bu konuya. Ben güzel olmuş ama senden daha iyi bir görsellik beklerdim.
Niye bu kötü mü? Bence iyi bir görsellik.
Bak, arkadaş ilk defa
ama anlamıyorsun ki. Diyorum ki çok güzel olmuş. Ama ben senin gibi bir ustadan, hani diyorsunuz ya şovlara katıldık, çok iyi yerlere git diyorsun ya. Bu krepele atılmış ya, işte buraya saçı katlayıp koymuşsun falan. Evet, güzel mi? Güzel. Yine çiziyorum, güzel. Sadece senden daha farklı bir şey beklerdim. Bu kadar.
Ne mesela? Ben içimden geçen buydu ama.
Tamam hani ben bak İlk yaptığın şov saçı değil ama, değil mi?
ya bugünkü içimden gelen buydu. Efendim?
İlk yaptığın şov saçı değil bu.
Nasıl yani?
İlk defa şov saçı yapmıyorsun. Daha önce yaptın.
Evet, yaptım.
Ha, Daha böyle daha çarpıcı bir şey beklerdim. Hani bunu
Niye bu çarpıcı değil mi? Daha nasıl olabilir ki? Bu da bir çarpıcı bir saç.
ben anlatamıyorum. Boş ver ya.
Ya arkadaş ilk defa şov saçı yapıyor olabilir ama yorum da yapacak
Boş ver, sen anlat.
<laughs> Yapsın.
yani.
Bir şey demedim ki ben zaten.
Evet aynen, yorum da yapacak.
Ama ben güzel bir şey söylüyorum ısrarla. Yine söylüyorum, yine söyleyeceğim. Güzel olmuş ama ben daha iyi beklerdim. Daha başka bir şey beklerdim, anladın mı? Başka bir şey. Dilan.
Dilan?
Ben makyajı çok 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 beğenmedim. Çünkü böyle şey olmuş. Hani ben bu saça daha böyle vamp bir makyaj beklerdim. Hani daha koyu, böyle daha siyahların ağırlıkta olduğu. Hani yeşil, mavi falan pek uymamış. Yani ben çok fazla emek görmüyorum makyajda. Çünkü zaten kaşlar direkt simli farla boyanmış. Hani kibrik yapıştırdın sanırım taşlı. Yani çok fazla bir şey göremiyorum. O göz orada çok manasız hani bence. Zaten ortalayamamışsın da tam sanırım. Biraz bana doğru dönebilir misin? Evet, ortalamamışsın gözü. Taş, yukarıdaki taş var ya, o da tam böyle ortalanmamış sanki. Aynen, o da tam ortalanmamış.
Gerçekten.
Şurada bak, dikkat et.
Ucu çapraz duruyor.
Ucu.
Yani tam ortada olacak diye bir şey
Ucu
Yani çok farklı bir
yok arkadaş.
sallanan bir şey.
makyaj olabilir.
Şov makyajı yani tamam.
Ya tamam, şov makyaj.
Gözü tam ortaya koymaz, yana koyar. Onu yan yapıştırır.
Tamam, ben şimdi ruju sürdüm diyelim, taşırayım şuraya kadar ama şov makyajı. Öyle değil işte, ama tekniği var bunun yine de.
Şimdi onun ucu sallanan bir şey, yakından bakman lazım. Ekranda da görünüyor ki o ortada. Onun dışında kaşlarda şimdi şov makyajında ben ne yapsaydım? Toprak tonlarda far falan mı sürseydim arkadaşlar?
Hayır, ben bak.
Hepinizin renkler harika, uçmuş kaçmış. Bana gelince mi yani bu?
Hayır Emel.
Şimdi bu kadar iddialı bir saç da bu kadar da kıpkırmızı yapsaydım simsiyah.
Emel dinlemiyorsun işte, ben diyorum ki bu saça ben daha vamp bir makyaj, daha böyle siyahlı, anlatabiliyor muyum?
Simsiyah olsaydı yani.
Hayır, daha farklı bir şey, hayal gücünü kullansaydın, biraz üretseydin.
Benim hayal gücüm bugün parlaktı.
Emel, teknikten çıksaydın, biraz üretseydin, daha güzel bir şey yapsaydın.
Şimdi iki tane kaşı farklı renklerde boyalı. Çenesinin ortasında mavi bir göz var.
Ama bu çok basit, böyle şey gibi biliyor musun? Hani sulu boya yapar gibi bir çalışma olmuş yani.
Ya sana göre öyle.
Ben burada emek göremiyorum. Bana göre şov makyajı bu değil.
Tamam. Sana göre öyle, bana göre de bu şov makyajı. Madem herkes burada hayal gücünü...
Tamam. O zaman fikrime saygı duy şu an. Bana göre değil.
Peki başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yoksa puanlamaya geçiyorum. Nevin, yarın son gün, son günden bir gün önce, kritik güne az kala kendi kuaförüne ve makyözüne kaç puan vermek istersin?
Benim puanım
Oyun oynamıyoruz burada yani.
Sence kaç puan verecek?
Bence 2 ya da 3 verecek.
2 verecek bence.
Ama Nevin fazla verir.
3.
3.
Evet.
Teşekkürler.
Nevin kendi kuaförüne ve makyözüne 3 puan vermeye karar verdi.
Evet.
Sizler acaba Güven ve Emel için kaç puan vermek istiyorsanız lütfen yazın.
Makyaj sanatı.
Ben beğenmedim. Ötekileri daha güzeldi yani bunlara göre.
Evet, puanları aldığımıza göre seni bekleme odasına alabiliriz. Evin, onu alabilirim. Mersi.
Bugün modelimizden düşük puan aldık. 3 puan aldık. Modelimizin canı çok sıkkındı. Zaten ilk geldiğinde saçıma dokunma dedi, elleme dedi.
Evet.
Ben kötü saç yaptığımı düşünmüyorum. Modelimizin modu geldiğinden itibaren düşüktü ve gün sonuna kadar yansıdı. Bunu tamamen modelin moduyla alakalı, moraliyle alakalı diye düşünüyorum. Yoksa saç muhteşemdi bence. Süper bir şov saçıydı.
Makyöz arkadaşlarımın bana karşı tavırları sert. Ben bunu normal karşılıyorum. Çünkü geldiğim günden beri ben her zaman mesleğim adına teknik anlamda bilgi vermeye çalışıyorum. Bu onların hoşuna gitmiyor çünkü teknik anlamda gerçekten yetersizler. Hoşlarına gitmediği için de beni eleştirerek 3 kişi birlik olarak üzerime geliyorlar ama varsın gelsinler. Zaten izleyicimiz her şeyi de görüyor.
Aynen öyle. Biz birinciyiz.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.